Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu ayına doğanlar için, yükselen boğalar için 1-7 Nisan haftası için tarot açılımı yapıyorum. Bakalım gelecek hafta Boğa burcu için neler getirecek, neler olacak ve kartlarımız sizin için neler söyleyecek. Bugün 3 tane destemiz var. Melek kartlarımız, Lenormand destemiz ve klasik destemiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Melek kartlarımızdan başlıyoruz. Bakalım bu melek kartlarımız gelecek haftadan Boğa burcu için hangi mesajlar verecek. Evet. Boğa burcu niyetim, yükselen Boğa burcu niyetim, bütün abonelerime, beni izleyen izleyicilerime, herkese şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Boğa burcu 1-7 Nisan haftası, 1-7 Nisan haftası Boğa burcu. Toprak üçlüsü, yaratıcılık gücü, 3 kalitesi bir işi onaylaması, bir takım oyuncusu. Toprak üçlüsü. Bu kartımız diyor ki gelecek haftada önemli bir iş görüşmesi birler için olacak. Bir boğalar için. 1-7 Nisan haftası bir iş görüşmesi görünüyor. Üst kalitesi bir işi onaylanması. Ne demek? Bu iş bir işi onaylanıyor sizin için. Ya da bir yerde başvuru yaptınız. Bu başvuru ilgili bir olumlu haberiniz gelecek. Yaratıcılığı gücü. Evet, ya da bir mülakata gideceksiniz. Bir görüşmeye gideceksiniz. Özellikle iş görüşmesi. Yaratıcının gücünü unutmayın. Yaratıcının gücü büyük bir rol oynayacak. Ne kadar yaratıcılığı gösterirse o kadar bu işinizi almak şansını olacak. Evet, bu iş görüşmesi görünüyor. Toprak sekizlisi, becerikli iş ödüllendiriliyor. Bak, becerikli iş ödüllendiriyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Bazıları için evet, bir iş anladığım kadar bir iş alacaksınız, bir iş yapacaksınız. Bu iş başarılı bir şekilde, özenli bir şekilde yaparsanız, becerirseniz bunu karşılığı bir büyük bir ödül görünüyor. Birileri için bir anladığım kadar bir konuda yetersizliğiniz varsa, bir işe girmek için bir şey, bir belgeleriniz, bir şey eksikleriniz varsa Boğa burcu bunu tekrar bir kursa katılmanıza fayda olacak. Evet, bu gelecek hafta birileri için bir evinizle ilgili bir toprak sekizli bir tadilat, tamirat böyle bir durumlarınız varsa bu işinize özenle göstermeye çalışın.
Hava yedilisi. Tekrar gözde geçirmesi gereken planlar, gözde görünenlerin fazlasının olması, kötü zamanlama. Evet, gelecek hafta ilgili bir planlarınız varsa arkadaşlar bu planları tekrar gözde geçirmek gerekiyor. Bak bu gelecek hafta bazı planları gelecek hafta uygulamak doğru değil kartlarımız söylüyor. Demek ki bazı konularda bir yetersizlik olur. Bu konuda bak bir şey gelecek hafta bir şey planlıyor, yapmaya planlıyorsa bu konuda bak öğrenmesi ne gerekiyorsa o konuda öğren. Anca öyle bir şey uygulan, bir şey yap. Bakalım böyle bir mesajlar sizin için. Şimdi tarot neler söyleyecek bakalım Boğa burcu için. Alakılıç beşlisi. Burada bak gelecek hafta düşmanlarınızda düşmanlarınız varsa ya da bir anlaşmazlık olan insanlardan bir anlaşmazlık yaşadığınız insanlarda bir çatışma olabilir. Evet, hava yedilisi bundan dolayı bir çatışma olabilir. Bu bir iş yerinizde olabilir. Rakipler, mesela rakipleriniz varsa herhangi bir konuda. Ayrıca bu rakiplerden bir çatışma görünüyor. Bazıları için Boğa burcu bu bir aşk. İlişkinizi etkileyecek bir anlaşmazlık. Bir bakalım İmparatoriçe. Kılıç beşlisi aşıklar kartı, bu daha çok çatışmalar ilişkilerden olabilir bak. Bu çatışma ne yüzünde olabilir? Bir kadın görüyor bak. Bir kadın görünüyor burada. Bir kadın yüzünde bir bu çatışmalar olabilir. Ama burada özellikle kadın izleyicilere söylüyorum. Eşinize, partnerinize bir kadın yüzünde çatışma, kavga edeceksiniz. Bu kavgayı kazanmanıza, hatta bu insanı kaybetmenize bir durum olabilir, bir risk var. Bak bir şey o insanı kaybetmeye riskini aldıysanız ondan sonra bir kavga başlayın. Evet, ben artık ilişki bitirdim, bir hesaplaşma yaşayacaksam bu kart diyor ki evet Belki bir konuda haklı olabilirsiniz diyor. Bir şey kazanabilirsiniz ama bu karşılığı bu insanı, kavga edeceğiniz insanı kaybedebilirsiniz. Bak bu aşıklar kartı ve ayrıca birler burada bazı boğa burcu için bir karar verecek. Bu ilişki bitirmek kararı olabilir. Bu karar verirken bak bazı gözde geçiren şeyler tekrar gözde geçirmesi gereken planlar. Bak bir kararlar vereceksen bu doğru bir zaman değil. Ne demek kartlarımız diyor ki bu konuda öğrenmesi gerekeni her şey öğren diyor. Demek ki evet belki bir şeyde şüphelenirsiniz. Belki eşinize, partnerinize bir konuda şüphelenirsiniz. Şüpheleriniz var. Ama bir şüpheler üzerinde bir kavga edemezsiniz. Bir tartışma yapamazsınız. Onun için bu konuda bir kanıt, bir kesin bir bilgi olmanız gerekiyor. Yoksa böyle bir kesin bilginiz olmazsa bu kadar diyor ki kesin kaybedeceksin bu tartışmayı ya da bir şeyi. İmparatoriçe kartımız bu. Bazılar için burada bir yeni bir ilişki doğuşu görünüyor. Bak yeni bir ilişki doğuşu, eski bir ilişki kaybı. Eski geçmişe bir ayrılık yaşadınız. Bir insan belki size terk etti olabilir, bir partnerinizi terk etti olabilir ya da siz onu terk ettiniz ve yeni bir ilişki doğuşu görünüyor burada. Evet, yeni bir çift, yeni bir aşk görüyorum burada. Evet, bir yerde de yolunuz var. Boğa burcu gelecek haftada bir yolunuz görünüyor. Ve kupa ikilisi tekrar burada bir görüşme olacak. Bir görüşme görünüyor. Bu bak bir şey, yeni bir adım atıyorsun. Bir yeni bir başlangıç görünüyor sizin için. Yeni bir girişim ve bu girişim ilgili bir görüşmeniz olacak. Bu ne demek? Dediğim gibi bu iş görüşmesi de olabilir bazı boğa burcu için. Bir şey anlaşacaksın. Dediğim gibi bir iş çıktı, bir iş kabul edildi, bir işe kabul edildi. Demek ki bir patronla, ne bileyim bir şefiyle bir görüşme gerçekleşecek ve bu görüşme başlansın yeni bir girişim için. Şimdi bakalım Lenormand neler söyleyecek Boğa burcu için. Ama gelecek haftada bak iyi düşünmeniz gerekiyor. Bir karar vereceksiniz. Bu kararları iyi bir hesaplamanız gerekiyor. Bazı konularda ne kadar bilginiz var, ne kadar biliyorsunuz. Bak aceleci kararlar vermeyin. Her şeyi düşünerek, o konuda öğrenerek, o konuda ne öğrenebilirsiniz öğrenin. Anca öyle bir karar verin. Çünkü bu kötü sonra kötü bir karar olabilir. Bir şey kaybedebilirsiniz. Bunu unutmayın.
Ve tekrar gözde geçirmesi gereken planlar. Evet, bir şey planlarınıza ilgili istediğiniz gibi gitmiyor. Evet, Lenormand bakalım Boğa burcu için neler söyleyecek. Evet, bir yıldızlar var, bir planlarınız var. Evet, bu bir evlilik anlaşmalar ilgili etkileyeceğiniz bir planlar. Daha çok evlilik etkileyeceğiniz bir planlar görünüyor. Burada bir anahtar görünüyor. Bak, evliliğinizi etkileyecek bir olaylar var. Bak, evliliğinize kaynaklanan bir soru, geleceğinizle ilgili bir sorunlarınız varsa, ilişkinize, geleceğinizi etkileyecek bir sorunlar, bir çözemeyen konularınız varsa bu bir anahtar görünüyor. Bak, bunu dostça, aranızdaki bu dostça, arkadaşça aranızdaki bu meseleyi çözebilirsiniz ya da arkadaş kalarak bu meseleyi halledebilirsiniz. Bak, sakin şekilde anlaşarak durumunuzu çözmene fayda olacak. Burada bak akrabalarda bir sohbetler var aileyle. Önemli değil, bir boş bir şey oluyor. Belki birler sizin arkanızdan bir akrabalar dedikodu yapıyor. Evet. Ve duygusal olarak yeni bak bir kişi görünüyor. Kalbiniz yanına yeni bir erkek kadın izleyiciler için ya da erkek izleyiciler için yeni bir aşk. Bak parlıyorsunuz. Bu da bir iş yerinde aşk olabilir. Duygusal bir yükseliş. Duygusal bir yükseliş. Yeni bir aşk. Bak buradan süper bir bak güç kartı ve mekan kartı, resmi bir mekan. Bu gelecek hafta önemli bir kişiyle görüşmeniz var. Bu resmi bir mekanla. Ne bileyim, devlet dairesinde olabilir, bilmiyorum. Bir kişi bu kaderini etkileyecek bir durum olacak. Bundan sonra her şey aydınlık, her şey bak kaderinize artık bundan sonra aydınlık görünüyor. Her şey netleşecek.
Evet arkadaşlar, ama önemli bak, güç, ayı kartımız güç ve bu gücü güçlü bir kişilerde bir resmi mekanlar buluşmanız var. Resmi bir mekanlar. Bu ne demek? Devlet dairesi olabilir, mahkeme salonu, hastane, bilmiyorum. Evet, bir eşinizle ilgili sorunlarınız varsa arkadaşlar, bu da dediğim gibi mahkeme, devlet adalet sarayı olabilir. Buna bak, bir şey bitmiş. Bir yükünüz var orada. Ve bundan sonra aydınlık. Dediğim gibi birler bu boşanma davaları ne varsa bu güzel bir şekilde sonlanacak gibi. Bak bundan sonra aydınlığa çıkacaksınız. Bu sana yükse, birine boşanamadıysa bu sana yükse arkadaşlar. Demek ki sonunda boşanma olacak. Evet, birler için bu bir kaderin, bak bir yerde bu birler için bir evlilik olabilir bak. Kaderini etkileyecek. Bak bir eşinle evlenmeye düşünüyorsan, ya nasıl sevgilinize evlenmeye düşünüyorsa bu ne demek? Resmi bir şey olacak. Kaderli, kadersel bir olay olacak. Evet, birileri için bu bir iş görüşmesi dediğim gibi. Çünkü bundan sonra bir aydınlık olacak. Evet, böyle bir durum. Boğa burcu bugün açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeye ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.